Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Papağan yavrumuzun bir tanesi çıkmış. 4 yumurta var. Çok şükür. Bu şekilde. Bir tane de burada yavrumuz var. Burada bir yavrumuz var. Lutunamızın altına da iki tane yumurta attım beyazlardan. Burada da bir tane kuşumuz yatıyor. Bunun altında iki yumurtası var. Tek başına diye. Bir erkek iki dişi yumurta arkadaşlar. Kuşlarımız bu şekilde. Hayırlısıyla üretime hızla devam edeceğiz inşallah. Havaların ısınmasıyla verimler artar diye düşünüyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Cümleten Allah'a emanet, görüşmek üzere.